Merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber soygun oyunu oynuyoruz. Ben açıldı girdim. Ah, ölüyoruz. Abi ölüyoruz ya, niye? Gelin lan. Dur ben direkt bankadan kaçacağım. Ah! Kaçıyorum. Gidiyorsan bana doğru kaçıyorum. Koşaraktan kaçıyorsam sana doğru. Şarkı yaptım lan 2 dakikada. Kırılacağım. Bekleyin şimdi. Whee! Pompeli arıyorum. Allah çok kastı. Whee! Araba çabuk gel. Wah! Allah! Arkadaşlar bunu ben seri yapacağım. Çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. Allah'ım öleceğiz ya. Pompalıya geçtim. Şu an tek amacım kaçmak. Vaa! Öleceğim vallahi öleceğim. Ölmek üzereyim. <laughs> Öldüm lan. Ah. Ana. Lanet olsun. Lan 170 bin gitti. Nasıl bir reklamdır lan bu? Git lan. Evet gençler. Hemen şunu da açalım bir. Whee!
Whee! Whee! Hemen gençler bir tane daha oynayalım. Kolay kolay oynayalım. Arkadaşlar Minecraft'ta çekeceğim ama bir iki gün Minecraft çekmeyeceğim. Çünkü neden diye sorarsanız arkadaşlar Minecraft'ım benim bozuldu. Ya bir bazı özellikleri bozulduğu için ben tekrar yükleyeceğim. O yüzden dünyam silinmiş olabilir. Yani <clears throat> bir iki gün gelemeyecek. Hadi başlayalım. Arabadan bir şeyler çalmamız gerek diyor. Tamam. Çok gizli bir görevdeyiz gençler. Çok gizli. Görmediler bizi. Şimdi yavaş yavaş yavaş. La olay çıkartmayın. Lan. Aa! Şimdi yedim sizi. Kıpırdamayın lan. Whee! Lan çok eğlenceli oyun. Whee! Arabamız 1 dakika 10 saniyede gelecek diyor. Gidin buradan. Abi çok güçlüler. Hemen saklanacak bir yer bulmam lazım. Çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Yukarı.
Dur. Ya. <laughs> Yine ölmek istemiyorum. Neyse ki çok yakındaymışım, çok yakındaymışım, çok yakındaymışım. Koş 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 koş. Koş. Ki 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 ki. Oh. Uy. Uy. Evet gençler, video bu kadardı. Hepinize bay bay, görüşürüz. Bu videoya sizden tam 2 like bekliyorum. 2. Bakın gençler, hiç bu kadar az like isteyen bir kanal gördünüz mü? Bu videoya sizden tam 2 like bekliyorum. 2 like gelirse 2 like gelirse Minecraft'ı çok hızlı düzeltmem gerek. Ay, 2 like Minecraft değil de 2 like gelsin, bunu seriye dönüş seri yapacağım. Gelmezse de size gene de teşekkürler gençler. Hepinize bay bay.